Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Toca Boca yani e, Toca Kitchen iki oynayacağız. Şöyle açalım. Şunu seçelim. Evet arkadaşlar, bu oyun ücretsiz ama bazı eski sürüm telefonlarda paralı arkadaşlar. Benim iPhone altım var. Benim, benimkinde paralı bu oyun. Yükleyemedim. Burada ücretsiz, bilmiyorum neden. Şöyle yemek yapalım buna. Evet arkadaşlar, yemek oyunu bu, yemek yapıyoruz. Domates aldım bir tane. Domates yer misin? Ye. Afiyet olsun. Yes, yedi. Evet arkadaşlar, yemek yapacağız. Bugünkü yemeğimiz ne olabilir? Sosis ve ekmek. Sosisli ekmek olsun. Tamam, hadi bakalım. Bıçağa gidelim. Ekmeği şöyle bir doğrayacağız. Tamamdır. Ninja hareketleriyle doğradık. Bakma öyle. Bunu ilk önce haşlayalım. Bu haşlanırdı. Biliyorum, ben izledim de. Piş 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 piş. Tuzunu katalım biraz daha. Karabiberi. Kaynadı. Yeah, hoppa, sosis darbesi. Watcha. Ay, yemeyecektin. Neyse, şunları da ye. Tamamdır. Ketçap. Ayıp ayıp. Evet, bugün meyve suyumuzu hazırlayacağız ilk önce. Karpuz ve çilek. Mix. Şöyle. Mix. Çıkı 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 çıkı. Eksik olursa şöyle su ekliyoruz. Bizimkilerin taktiği. İçme. Evet, şimdi yemek yapalım. Bugünkü yemeğimiz senin en sevdiğin yemek olması lazım. Ya da benim en sevdiğim. Patatesli yumurta yapacağız. Ama yumurta yok. O yüzden sadece patates yapacağız. Patates benim en sevdiğim şeydir arkadaşlar. Patates doğrayalım. Şınk, şınk. Patates, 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 patates. Patates, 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 patates. Patates. Tis, tis. Tamamdır. Bunların hepsini tabağa koyalım. Hayır hayır, tabağa koyalım. Pişirdik. Pişirmedik ya da. Kızart. Sen kalma burada. Jos. Dur bir dakika. Jos Biden nerede? Şöyle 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 tuzları katalım. Oh, oh, oh.
Biberin. Biber yoktu ya. Oh, kızar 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 kızar. Çok kızarmış güzel olur, yağlı yağlı. Meyve suyuyla iyi gider. Ekmek isterse patso yaparım. Patso da yaparız. Hatta patlo, past, patso da yapalım. Şöyle sosis alalım. Bu sosisi gidelim sucuk yapalım. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Evet, sucuk gibi doğradık. Bu arada arkadaşlar bunu iftardan sonra izleyin çünkü şey olabilirsiniz. Oruç, oruçsanız iftardan sonra izleyin bunu. Pişirmedik, doğru. Ee, sosis yani sucuk tavada pişirilir. Evet, şöyle bakalım varmış. Şu yağ iyice bir gitsin. Şöyle, of sucuk. Tuz. Oh sucuklu. Sucuklu yumurta yapardım da. Neyse şöyle. Ha, tavayı şöyle yapma var. Arkadaşlar tavayı şey yapma varmış. Hareket ettirme. Yeni öğreniyorum bu arada. Şöyle. Pişmiştir diye düşünüyorum. Evet, evet. Ekmeği alalım. Ekmeğimizi alalım. Patsonda başka ne olur arkadaşlar? Sucuk olur. Patates olur. Hmm, başka ne olur? Ketçap olur. Ketçap. Ketçapı unutmayalım. Tamam. İlk önce şu ekmeğimizi doğrayalım. Şöyle bir kesiş. Tamam. Şurada hazırlayalım. Yeme yeme. Belki birleştirme de vardır arkadaşlar. Yokmuş. Şöyle yaparsak. Sucuk. Aynı olmuyor. Tamam. Seni alayım. Şöyle koyayım. Olmadı. Ama hepsini birden yedirirsek olur işte. Ketçap, mayonez. O o. Tuzunu da katalım. Biberini de katalım. Mayonezi başka dedim. Şöyle kapattık. Nefis oldu arkadaşlar. Ya bakalım. Davu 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 davu.
Adam hayatının yemesini yaşadı. Yok artık. Ya ayıp diyorum, adam geliyor direkt ya. Tepki. Nasıl olmuş? Nasıl? Ha? Nasıl olmuş? Ne bakıyorsun? Ne olmuş? Ne olmuş? Bir tepkisi yok ki. Nereye bakıyor? Oo, çok güzel. Çok güzel diye bakıyor bu arkadaşlar. Çok güzeldi. Evet arkadaşlar. Bir de şuna bakayım. Kapatın burayı. Uf, nefis yemekler var burada. En sevdiği arkadaşlar bu. Şöyle üç tane aldık bundan. Dur. Bunları çekirdeklerini çıkaracağız. Onun için şuraya gidelim. Çekirdekleri var bunların. Meyve mi yemek mi bilmiyorum arkadaşlar abi. Tamam. Şöyle koyalım. Gelsene. Ya niye gelmiyor? Hah. Seni de çıkaralım. Şöyle ikiye böl. Şöyle. Şöyle. Tamam. Doğradık yanlışlıkla. Bu arada arkadaşlar onun çiğ de yiyor bunu. Bu adam. Bunların neyi güzel olur bilmiyorum. Herhalde kızartması güzel olur. Yok. Balık derileri nerede olur? Tavada olur. Hamsi öyle. Şöyle şöyle gel bakalım yağcım. Hayır yağ gitti. Tamam. Kızgın yağa atalım şunları şöyle. Jos Bay Döner. Hemen piştiler ya. Ben şuraya koyalım. Hepiniz şuraya bir gider misiniz? Bazı yemekler pişemiyor şu an. Hepiniz bir şuraya gidersiniz. Gidin.
Ya. Tamam. Siz şöyle bir pişin. Şöyle bir pişin. Oh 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 arkadaşlar pişti pişti. Şöyle bir pişiş. Böyle bir pişiş yok harbi. Tuz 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 tuz. Balık balık balık. Balalala. İçecek unuttuk. İçecek. Her zaman ta- gizli tarifimiz. Bu sefer karışık meyve suyu yapacağım. Her meyve suyunda olan şeyden. Karışık orman meyveli. Şöyle şöyle. Ay hayır hayır no no no. Yanlışlıkla şeyleri koyduk. Diğer şeyleri, yemekleri koyduk. Sen de geç, sen de. Sığar mısın? Sen de bir geç sen. Tamam. Sığmadı. İlk önce şunları bir karıştıralım. Rengi değişti. Ne oluyor ya? Meyve suyunun rengi değişti arkadaşlar. Sarı, yeşil, kırmızı bir şeyler oldu. Gizli tarifi bizim. Karışık meyve suyu. Bir şundan ye. Çok sevdi evet. Ye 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 ye. Ye. Parça düştü. Karışık meyve suyum burada. Hey, niye tükürüyorsun lan? Sen istedin lan. Ne tükürdün? Etleri ittiriye. Bak kaşları görüyor musun? Gözleri görüyor musun? Sana bunu zehir yapacağım. Bak bak bak. Gözlerine bak şimdi. Yapıyor. Aa, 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 aa. Seni bayıltacağım bu içecekle. Bayıl lan. Ya tükürüyor. Sen istedin lan. Kendisi istedi. Şöyle suyu dolduralım. Görürsün. İlk önce tuz katalım. Yok, karabiber döktüm. Tuz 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 tuz. Acı acı. Neden olmuyor ya? Şöyle acı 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 acı. Acı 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 acı. Zehir e, gibi olacak rengi. Onun bir rengi var evet. Bakalım ne yapacak? Bu brokoli suyu en sevdiğim falan der ama. Naneyi. İç bakalım. Kalp krizi geçirttirecekti. He? Nasıl olur?
Bakıyor sadece. Acı döküyorum. Beğenmedim. Neyse beğenmezsen baba. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, herkese iyi iftarlar dilerim. Sabah çektiğim için ben de orucum zaten şimdi de oruç oruç bunu çektim, bir şey olmaz. Neyse ben alıştım zaten. Evet arkadaşlar, saat kaç bilmiyorum. Saat kaç ya? Saat e, on bir olacak. beş dakika sonra on bir olacak. Evet, on birde onda falan çekmeye başlamıştım da. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın hangi yemeği çok sevdiniz en çok. Yani hangi adamı seviyorsunuz? Hangi tepkisi daha güzel? Evet arkadaşlar. Bir, e, sonra e, işte sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz. Öptüm. İnşallah.